Hakkın ordusuyuz. İşte önünüzde çağları aşacak bir zafer. Ey yiğitlerim!
Mehmed Fetihler Sultanı, savaş ritmini yükselten bir bölümle geliyor. Bu aksiyon fırtınasını siz nasıl buluyorsunuz? Dizi kaç sezon daha bu tempoda gitmeli? Yorumlara bekliyorum. Sultan Mehmed son ve en büyük saldırısını başlatıyor. Pontus artık kılıç mesafesinde. Fakat savaş yolunda birçok düşman hazır bekliyor. Süleyman'ın Beyazıt'ı kuşatması ilk kıvılcımı çakıyor. Sultan Mehmed oraya varamasa da savaş planını hızla kuruyor. Süleymansa geri çekilmek zorunda kalıyor. Daha ölümcül tehditse Vlad. Vlad kendi güç hırsı için fethi durdurmak isteyecek. Ancak gizli planları bir bir ifşa oluyor. Kurtçu gölgelerden onu izlemeyi sürdürüyor. Her hamlesini görüyor. Son savaş sahnesi Akkoyunlular ile şekilleniyor. Pontus'u destekleseler bile. Sultan Mehmed'in savaş ateşi dinmiyor. Analiz bu kadar. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın.